Oo.
Neyse memur bey, konumuza dönelim.
Bir, bir blowjob elli bin dolar mı oluyor lan?
Büyük depolama kutusu var üstümde.
Abi.
Bunu rüşvet olarak tutalım.
Abi açlıktan ölüyorum abi. Abi yemin ediyorum açlıktan geberiyorum. Bana bir elma şeftali
Ha memur bey, bakın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
bir ekmek arası bir şey yap.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bakın.
Memur Bey şu an
Köfte, ekmek,
Gelin gelin bir şey daha söyleyeceğim.
Abi
meşrubat ne isterseniz
Bir şey çok önemli.
aleykümselam da.
satıyoruz. Köfte, ekmek, meşrubat her şeyi satıyoruz arkadaşlar.
Abi, abi var mı?
Ozan, Ozan tamam sen git Ozan.
Kofte var mı kofte abi?
Ozan sen git.
Var abim var.
Abi kofte ekmek istiyorum ben.
Var
Ben etrafa
Açlıktan,
abim.
bakıyorum.
açlıktan geberiyorum bak.
Soğanlı, soğanlı, sumaklı, salatalı ne istiyorsun?
Tamam köşede bekle. Köşede de şey al. Nöbet kötü insanlar gelmesin.
Domatesli ne koyayım içine?
Abi, abi,
Gel.
Ne satıyorsun birader?
abi, abi bana döner.
Olabilir.
Aha burada
Döner.
Ne var sende?
daha iyi.
Yaklaş bana.
Köfte ekmek beyler, köfte ekmek.
Ne var sende?
Köfte ekmek.
Ya ne kadar ne kadar ne
Ya.
İçli köfte falan yok mu ya?
kadar
Yani açım
İçli
ne kadar?
Yok abicim, sadece sadece köfte
köfte, içli köfte.
Abi,
ekmek ve meşrubat var arkadaşlar.
orada
Meşrubatlarımız Uludağ gazoz, Sprite, kola,
Ne kadar?
var ya, pis adam öldürüyor.
su, ayran, e, şalgam ne isterseniz var.
abi,
Abicim bin beş yüz lira e, şey köfte ekmek yanında meşrubatla beraber iki bin lira.
Geçenlerde bir polis öldürdü. Yemin ediyorum mesleği bırakıyordum yani.
Oha.
Şu an ne yapıyor biliyor musun?
Ya garibana benziyor
Oha.
Ya git kazık ya.
ya.
Ya kazık ya.
Ha,
Buradan
Oha
herkes gariban
alacağım ben
ya.
olduğu için yardım ediyor.
giderim şuradan.
Bu yardım
abi,
Mark giderim bak
ettikleri zaman öldürüyor.
abi. Bir saniye, bir saniye sıra var.
inadına bu kadar pahalı satarken yanına başka bir araba
Beyler, beyler,
Abi sıraya geçmiyorlar.
çekip daha ucuza satarım.
beyler şöyle bir sıra yapar mısın?
O da kötü
Sıraya
Şöyle,
zaten. Neyse.
geçmiyor.
şöyle sağa doğru sıra yapar mıyız?
Onun ben
Sıraya geçmiyorlar.
Arka arkaya lütfen bakın.
ismini ne koydum biliyor musunuz?
Lütfen arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru sıra
Maymun.
Sıra birinciyim
lütfen.
Çok iyi araba çalar.
ben.
Hele
Tamam lütfen arkaya doğru sıra yapalım
Ben birinciyim.
polis arabası müthiş çalıyor.
arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşım e, istiyor musun şimdi
Ben birinciyim. Allah Allah.
Yani devlete zarar.
köfte ekmek? Meşrubat. Çok güzeldir bak bir
Bence
Abi bak
numara.
siz onu ne yapın biliyor musunuz?
bana ne yapıyorsun biliyor musun?
Onu tutuklayın.
Söyle abi.
Bana ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben de size büyük depo.
Yarım ekmeği açıyorsun. Izgaranın üzerine yatırıyorsun.
Tamam abi.
O birazcık çıtırdıyor.
Ya daha sonra yapayım onu, daha sonra biraz sonra bir
Tamam mı?
Tamam.
işim çıkacak.
Köfteler üzerine yağlı yağlı yatırıyorsun. Üzerine iki tane domates.
Kaçın, polis geliyor beyler.
Ortadan
Şimdi
Kaçın, kaç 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 kaç.
ikiye jülyen usulü doğranmış domates.
onu taserlayabilirim.
Ondan sonra
Durun.
Size para verebilirim.
soğanlardan bir yarım soğanı içine komple dolduruyorsun. Yeşilliği bol katıyorsun.
Mümkün değil, mümkün değil.
Yanında böyle açık ayranından
Memur Bey.
Her, her isteğe göre tezir olmaz.
köpüğü üstüne. Ya bir saniye kardeşim.
Şimdi bu işte bu
Memur Bey.
Polis seni almaya geliyor bak.
tezir bir milyon dolardan başlıyor.
Sipariş veriyorum.
Kubilay Bey, Kubilay Bey seni şikayet etti.
Yani öyle kolay şeyler değil yani. Bizim meslek bu kadar zor yani.
Ben size uyarayım.
Bas git lan buradan,
Seni severim.
Zaten
Memur Bey.
sipariş veriyorum ben.
e,
Evet dinliyorum.
Neyse.
memur maaşıyla zor geçiniyoruz.
Güzel abim.
Ay- ayran yalnız açık ayrandır.
Soğanları üzerine yatırdın.
Yayık ayrandır biliyorsunuz.
Memur Bey ben bakın siz
Özel yapıyoruz biz.
Abi ne diyorsun?
eee, tam adamı
Ne
Memur Bey
gibi
diyorsun?
burada izin
duruyorsunuz.
Abi soğanları yatırdın ya.
Beraber çalışabiliriz.
Soğanları öldürmeden yatır.
burada izinsiz satış yapıyorlar memur bey.
Yarısını öldür, yarısını öldürme.
Abim sen hiç merak
Biz
Bana böyle tam ekmek.
etme.
Sınırına hap koyduklarını
sınırdan
Ekmeğin içine alıyorum.
gör, duydum.
Sen
En iyi şekilde sana yapıyorum
bizi
böyle tam ekmeği,
abi. Tamam.
sınırdan geçirip burada silah, uyuşturucu satabiliriz.
tam ekmeği al abi. Tam ekmeği al abi. Tam ekmeği al abi.
Tamam abi ben o zaman senden bir tam
Heh, ben de şurada, şurada
Sen de bunu görmezden
ekmek tam ekmek mi
oturuyorum abi.
gelebilirsin mesela.
istiyorsun?
Taşın üzerinde oturuyorum abi.
Aa, anladım.
Tamam abi üç bin lira
Tamam o zaman, o
Memur Bey burada köfte
Tavuk.
zaman, o
meşrubat istiyor musun?
satıyorlar.
zaman paslaşırız.
Meşrubat istiyor musun?
Yalnız sunacağınız baklavaya ve lokuma göre.
İşte
Baba meşrubat istiyor musun?
Han Bey.
e, lokum lokumda sıkıntı yok. Lokum bizde dolu.
Memur Bey.
Ama şu yerde oturan var ya, şu yerde oturan.
Tamam o zaman. O zaman sıkıntı yok.
Han Bey, e, bir şuraya gelebilir misiniz?
Beyefendi meşrubat istiyor musunuz?
Özel bir şey konuşacağız da.
Oha, oha, oha,
Bir saniye.
Han Bey gelir misiniz?
beyefendi oha, oha. O aracı düzgün çekin lütfen.
Bak bak nereye çek bak bak. Bence bu aracı çek.
Çek, çek orada dursun, çek, çek orada dursun.
Abi hazır mı abi?
Bak ben ne yapıyorum, bak, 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 bak.
Abi.
Şu aracı koyduğun yere bir baksana, şu aracı koyduğun yere.
Köfteci kolay gelsin.
Şu aracı
Arkadaşlar,
Abi hazır mı?
koyduğun yere bir baksana.
arkadaşlar verdim arkadaşım verdim. Afiyet olsun.
Seyyar köfteci var burada.
İçecek ne istersin?
Abi.
Köfte, köfte ekmek
Bakın zabıta geldi.
Abi.
arkadaşlar, köfte ekmek. Buyurun.
Seyyar köfteci var.
Buyur abi.
Bak
Abi bana su ver be.
Aynen seyyar
seyyar köfteci.
Su mu? Tabii
köfteci var ya.
Ayranlı
abim ama
Canım sağ
su ver bana.
açık ayran ben sana söyleyeyim on numaradır ha.
demeye çalışıyorum.
Aha çekti.
Tamam abi.
Abi lan.
Tamam abi.
Köfteci.
Toplu katliam yaptı burada.
Al abim, ben sana ayranı da verdim mis gibi.
Abi.
Beyler sıraya lütfen, sıraya. Köfte ekmek. En güzelinden, hazırından çıtır çıtır ekmeğin
Bakın.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
içine yapıyoruz.
Hayırlı işler, hayırlı işler beyefendi.
A- Aleykümselam memur bey. Buyurun memur bey. Aleykümselam.
Beyefendi siz burada ne oturuyorsunuz?
Memur bey, ee, ben köfte ekmek satıyorum.
Hmm. Ya.
Beyefendi bir şapır, şapır, şapırdatmayın kardeşim ya.
Turut. Turut.
Memur bey yasak değil mi?
Evet, evet beyefendi.
Burada seyyar e, tezgah açılmış.
Abi ben açım aç.
Yasak değil mi memur bey?
Açım ben.
Turut.
Memur bey, köfte
Heh.
Aç mısın? Dur sana bir şeyler vereyim.
ekmek satıyorum. Ee, bir de meşrubat satıyorum. Kusura bakmayın, ben yeni geldim bu ee, ha- şeye,
Abi.
He, anladım, anladım.
ülkeye.
Oho mis gibi de kokuyor, mis gibi de kokuyor.
Ee, para kazanmam gerekiyor. Abim yapayım sana şöyle.
Vallahi mis gibi de kokuyor yani.
A, ko komiserim.
Sana şöyle yarım arası sumaklı
Komiserim müthiş.
Yap da ça ça çaktırmadan at bak
bir tane yapayım mı?
Müthiş.
amirler geçiyor.
Ayıpsın, ayıpsın abi.
Tüylü tüylü şeftali ister misiniz? Polis. Polis. Tüylü tüylü.
A adam iptal oldu.
Ha? Onun şeftaliye zaafı var. Telsizden anons geçiyorlar şimdi ona.
Abi.
Bak komiserler geldi, diyor ki
Memurum yanında bir tane
Köfteci
ne oluyor burada
Eyvallah,
sana
diye.
ne kadar?
eyvallah.
ayran attım. Yayık ayran mis gibi.
Bir de bir de ayran alayım hemen çaktırma.
Afiyet olsun.
Tamam tamam amir geldi ben toz oluyorum.
Attım attım. Attım.
Tamam eyvallah elinize sağlık beyler.
Attım mis gibi. Afiyet bal şeker olsun.
Beyler yarasın, hepinize yarasın. Ya, kolay gelsin, hayırlı
Afiyet, a- afiyet olsun.
Köfteci, köfte ne kadar?
satışlar için.
Yarım ekmek ne kadar köfteci?
Buyurun, buyurun. Kimle konuşuyorum? Buyurun, kimle konuşuyorum?
Benimle konuşuyorsun. Köfte ekmek, yarım ekmek ne kadar?
Ha.
Beyler cigara satılır, cigara satılır, koku satılır, cigara satılır, koku satılır.
Merhaba, merhaba Gakoş. Gakoş, eee, yarım bin beş yüz. Tam bir eee, üç bin.
Kokain, cigara, her şey satılır.
Eee, bir de yanında içecekle beraber üç bin beş yüze geliyor.
Bura bana emanet. Polis. Bura bana emanet.
E, sen bana oradan bir yarım çek
Ama
Açsa niye eder?
moruk.
tamam. Bir de içecek vereyim yanına. Bak yayık ayranım çok güzel.
Acılı şalgam. Acılı şalgam olsun yanına da.
Amenna, hemen çekiyorum abim. Ya iki bin lira abim, lütfen temizinden iki bin lira alabilir miyim?
Tabii ki de. E,
Oh. Kardeş, abi, abi, abi.
Bir saniye, bir saniye.
Abi.
Abim bak bu yediğini köfte ekmeğe gelemeyeceksin.
Tamam abi.
Buyur, buyur kardeşim, dinliyorum.
Abi. Ya yediğin içtiğin senin olsun. Sen bana bunları helal et be.
Lan helal hoş olsun, canın sağ olsun.
Sen bana bunları helal et.
Canın sağ olsun, helal hoş olsun, tamam.
Abi.
Tamam tamam oğlum, tamam, olur böyle şeyler, olur. Afiyet bal şeker olsun.
Abi eyvallah abi.
Afiyet bal şeker olsun.
Tüylü tüylü şeftali ister misin? Tüylü tüylü şeftali.
Beyler köfte ekmek. Şöyle sumaklı soğanlı.
Abi ben bu dükkana dalarım.
Ekmeğin içine alıyorum tertemiz. Yanında şalgam, ayran, su, kola, ne istersiniz? Ne istersiniz? Ne isterseniz var.
kaç dakikaya hazır olur köfteci?
Kim konuştu? Gakoş sen mi diyorsun?
Aynen aynen.
Gakoş verdim ben senin. Köfteleri hazırladım verdim abi.
Ne çabuk hazırladın ya. Bayağı hızlıymışsın.
Abi ben hemen hazırlıkta bekliyor orada. Zaten yapıyorum bir yandan. Aman kimse beklemesin diye.
Ya beyefendi biraz bir iş konuşabilir miyiz? Sizin burada bayağı bir müşteriniz var gibi.
Beyefendi şu an şu an köfte ekmek satıyorum. Ee,
Satmaya devam edin. Ben başka bir şey söyleyeceğim size.
Turut gel, biz de döner ekmek satalım burada. Gel.
buyur, buyurun dinliyorum. Buyurun.
Aç abi. Aç abi.
Siz burada bayağı bir iş yapıyorsunuz
Gel, gel.
Gel.
gibi.
Gel.
Babaannenin pilavına gel.
Aracınızda bir de hani bir sigara falan satsanız yüzde elli yüzde elli e, paylaşsak olur mu acaba?
Babaannenin pilavına gel. Babaannenin pilavı. Bembeyaz. Şehriyeli şehriyesiz kuru fasulyeli nohutlu. Buyurun,
Ben size
Vallahi
buyurun, buyurun, buyurun.
tavsiye ederim gereken şeyleri.
Burası pilav cenneti.
Bura ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Pilav House.
afiyet olsun, afiyet olsun Gakkoş'um.
Pilav Station.
Teşekkür ederim.
Sloganımız Pilav Station.
Kesene bin bereket. Sevdiğine çok sevindim.
Dediğim şeyi düşünürseniz e, bana bir söylersiniz.
Pilav.
Selametle.
Ozan Bey elinizde var mı?
Pilav.
Ya, kısa sürede tavsiye ederim. Yaklaşık on dakika önce e, kamyonumdan çıktım hemen. Bayağı bir kokain yapıp sattım. İsterseniz bir esrar, kokain, eroin. Artık ne isterseniz hemen yapabilirim.
Gel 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 gel.
Kaç dakikada?
Eğer yolda bir sorun çıkmazsa, herhangi bir sorun, istediğiniz şeye göre hani bir yarım saat sürer yani.
Tavuk döner ayran beş lira. Tavuk döner ayran beş lira. Tavuk. Polis geliyor beyler. Dağılın.
Tamam, tamam, tamam hadi. Çabuk. Ama şöyle temiz mal getir ha. Az getirme.
Bu sefer bir hata olmaz umarım ya.
Tamam.
Numaranızı vereyim.
Ben numaranı hemen cebine verdim. Koydum cebine. Tamam mı?
Tavuk döner ayran beş dolar.
Ben çaldırırım sizi, kaydedersiniz.
Tavuk döner ayran beş dolar. Tavuk döner ayran beş dolar.
Tamam, tamam. Köfte ekmek. İçi taze alınmış ekmeğin içinde köfte ekmek.
Tavuk döner ayran beş dolar.
Arkadaşlar bakın. Ben tavsiye ediyorum.
Tavuk döner ayran beş dolar.
Evet beyler, evet beyler. Nohut, nohutlu pilav, kuru fasulyeli pilav.
Beyler, beyler, beyler bakın.
Sebzeli mebzeli, acılı bacılı. Beyaz be, babaanne pilavı geldi.
Çok güzel iş yapıyorsunuz da, çok güzel iş
Ve
Babaanne pilavı geldi.
yapıyorsunuz da burada karıştırmayın isterseniz. Bak burada köfte ekmek satmaya çalışıyorum.
PlayStation, PlayStation.
Ekmeğimin peşindeyim. Yani şimdi karşıma
Ne diyor, ne diyor lan bu?
Ne diyor?
yapmanızı anlam var mı?
Ne diyor?
Ne diyor lan bu?
Hayır, ne diyor bu? Ne diyor?
Ne diyor lan bu? Ver ver. Erhan Sopa.
Ne diyor?
Erhan Sopa.
Ne diyor? Sopa ver,
Beyler, beyler, şşt,
Erhan Sopa.
sopa.
beyler bir dakika beyler,
Dur,
arkadaşlar geri
beyler.
Erhan.
biraz, geri biraz.
sopa alıp geliyorum.
Artık bu
Beyler birisi
Sakin.
arkadaş benim korumam altında.
öldürdü beni burada.
Benim korumam altında.
Birisi öldürdü beyler beni burada.
İşinizi yapın. Bak biz buradayız, siz orada.
Pilav. Bembeyaz. Sakız gibi pilav.
Karşıya lütfen.
Şehriyeli şehriyesiz, kuru fasulyeli nohutlu, acılı sebzeli.
Gel, gel, pilava gel.
Ozan,
Gel gel.
Bal gibi pilav.
Ozan.
Pilav, pilav, pilav station.
Ben çıkıyorum. Evet.
Tamam hadi çabuk çabuk.
Taşsız pilav.
Çabuk abi çabuk hadi.
Pilav station burada. Pilav station burada.
Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek. Köftenin kralı.
Pilav station burada.
Köftenin kralı burada arkadaşlar.
Ya bir, bir şey soracağım.
Sumaklı yarım ekmek köfte tertemiz.
Ee, arabasını a- arabasını iki dakika ödünç verebilecek olan var mı? Arabam dağın tepesinde kaldı da.
Git, git, git başkasından.
Pilav lan bas git lan buradan. Bir pilav vereyim sana gel.
Gel gel gel.
Pilav station burada.
Bak çekiyoruz hemen oraya gel.
Pilav station burada.
Gel pilav ye gel.
Arkadaşlar köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte
Gel gel gel. Pilav ye, pilav ye.
Doldur.
ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek.
Pilav, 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 pilav.
Oo köfte ekmek alırım bir daha.
Lan gel buraya.
Gel gel gel.
Köfte.
Gel buraya gel.
Pilav yiyeceksin.
Bak kardeşim.
Gel.
Pilav yiyeceksin.
Gel oraya gitme gel.
Bak kardeşim, yarım ekmek köfte,
Gel gel.
Bak bir,
sumaklı
Pilav var pilav.
bak bu iki oldu.
soğanlı, mis gibi. Yanında var ya
Pilav var.
Bak bu iki oldu.
yayık ayranı, şalgam mı istersin? Yayık ayran. Ben ayran tavsiye ediyorum.
Bu iki oldu.
Bak ellerimle yapıyorum bizzat mis gibi.
Sen müşterimi çalma.
İster misin kardeşim? Hemen bir yarım ekmek.
Pilav, pilav ayran.
Müşteri kavgası yaparız burada.
Devireyim sana bir tane.
Nohutlu fasulyeli,
Ha?
Müşteri kavgası.
nohutlu fasulyeli, nohutlu fasulyeli.
İstiyorum.
Sebzeli mebzeli tavuklu pilav.
Tamam kardeşim. Ben söyleyeyim iki bin lira kardeşim.
Köfte ayran ver.
Şehriyeli şehriyesiz, tuzlu tuzsuz.
iki bin lira, hemen iki bin lira.
Sakız gibi pilav.
Köfte ekmek ve ayran iki bin lira.
Babaanne pilavı.
Oha iki bin lira dedi.
Pilav, pilav.
beş dolar gel pilav beş dolar.
Lan çırak sen de yolun
İndirim yaptık kapatıyoruz beş dolar.
Köfte ekmeğim var.
ortasında dolaş.
beş dolara pilav, beş dolara pilav,
Evet beyler,
Afiyet olsun,
beş dolara pilav,
dükkanı kapatıyoruz.
afiyet olsun.
beş dolara pilav.
Son pilav bunlar, son pilav bunlar.
Kardeşim afiyet olsun. Bak
Beyler bu adam dolandırıcı. Köfte ekmek istedim.
çok çok memnun olacaksın.
Tavuk döner verdi.
İnan bana bak.
Yuh lan sana, yuh lan
<laughs> Yuh,
Çok memnun olacaksın bana bak.
sana, yuh lan sana, yuh sana.
yuh, yuh. Yuh.
Çocukları kandırıyorsun.
Yuh.
Hain esnaf, hain esnaf,
Kimseyi kandırma yok bizde. Kandırma yok kardeşim. Bizde kandırma yok kardeşim. Biz burada
e, hain esnaf.
Yuh.
ekme ekmeğimizle para kazanmaya çalışıyoruz.
Yuh.
Pilav, pilav station açıldı, pilav.
Abicim bak o köfte ekmek de. Mis gibi bak köfte ekmek. Bak o köfteleri var ya bizzat elimle okudum ya.
Dur dur dur. Taş toplayıp geliyorum ben. Taş toplayacağım.
Pilav burada, pilav cenneti burada. Pilav station, buyurun, buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Pilav istiyorum.
Buyurun şöyle alayım sizi. Hangi pilavını isterdiniz?
Bakın gelin.
Tavuklu, sebzeli, nohutlu, kuru
Bakın gelin.
Tavuklu.
fasulyeli.
Köfte ekmek,
Tavuk.
Nohutlu mu?
köfte ekmek, köfte ekmek, köfte
Hemen veriyorum, hemen veriyorum.
Tavuklu.
ekmek, köfte ekmek.
Hemen.
Arkadaşlar en temizinden mis gibi köfte ekmek.
Buyurun, buyurun.
İster misiniz? Daha iyisini bulamazsınız.
Ben bu sesi çıkmaya bağır.
Gel gel pilav var pilav. beş dolara pilav var.
Ak
Pilav.
beş dolara pilav.
Borcu ne kadar?
Akçaabat, Akçaabat'ta bile böyle köfte
beş dolara pilav. beş dolara pilav.
Borcun, borcun bedava.
bulamazsınız arkadaşlar. Dünyayı gezdim böyle köfte satan yoktur.
beş dolara pilav. beş dolara pilav.
Ellerimle yapıyorum en temizinden. Köfte,
beş dolara pilav.
Çok güzel
köfte, köfte, köfte.
Eyvallah, eyvallah.
servisi için bahşiş.
beş dolara pilav. beş dolara pilav.
Eyvallah, eyvallah.
Taşlayalım onu ya. Taşlayalım onu.
Bu adam dolandırıcı. Bu adam tavuk döner satıyor.
beş dolara pilav.
Dolandırıcı o.
Dolandırıcı.
Yuhlayın onu. Yuhlayın onu.
Yuuu. Yuuu.
Bana taş ver, bana taş ver.
Yuuu.
Yuuu.
Köfte ekmek arkadaşlar. Köfte ekmek. Bir numaradır, en iyisidir.
Taş ver bana.
Köfte ekmek.
Dur taş toplayıp geliyorum.
Taş toplayın, şunu taşlayalım.
En temizinden köfte ekmek.
Gel gel, pilava gel. Sen kırmızı şort giy. Gel, pilav. Pilav burada. Pilav station burada. Beyler, pilav station burada. Her türlü pilav. Anne pilavı da yapmış gibi. Annenizin pilavı gibi beyler. Benim de annem yaptı. Aa, komiser geldi. Kapat dükkanı, kapat. Zabıta geldi. Zabıta geldi.
Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek.
Ha. Zabıt ayrıldı.
Hoppa, aydınlandık arkadaşlar. Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek.
Zabıt ayrıldı.
Taşlayın.
Evet.
Taşlayın.
Çek.
Oh, böyle en güzel.
Taşlayın.
Şura, şuraları da atın arkadaşlar.
Git buradan.
Şuraları da taşlar atın da.
Git.
Daha iyi yol. Ben burayı çizeceğim böyle.
Git buradan.
Buradan çok güzel böyle bir şey yapacağım. Tümsek yapacağım. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Siz böyle yapın, böyle yapın. Devam.
Git.
Beyler bakın.
Bana bak köfteci of.
Müşteri, müşterimi çalmayın. Müşterimi çalmayın.
Lan benim dükkanım da böyle olması lazım.
Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, yarım ekmek, köfte.
Oğlum bak bu iki oldu. Ben bu dükkana dalarım.
Arkadaşlar.
Bu dolandırıcıdan köfte ekmek almayın. Bu dolandırıcıdan almayın.
Buradan.
Bak en pahalı, en lüks müşteriler bana geliyor.
Oo.
Bak şimdi Ferrari bana mı gelecek, sana mı gelecek?
Bakalım, bakalım.
Ferrari bana mı gelecek, sana mı gelecek?
Köfte ekmek arkadaşım, köfte ekmek, köfte ekmek.
Pilav pilav gel kardeşim gel, pilav bedava, pilav bedava, pilav bedava, pilav.
Gel kardeşim, köfte ekmek. Bizde bedava bir şey yok çünkü hakkıyla satıyoruz.
Gel.
Köfte ekmek gel kardeşim.
Gel kardeşim.
Buradan taşlayın onu.
Anneli bak. Pilav burada. Nohutlu, sebzeli, tavuklu. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Bana geldi. Bana geldi. Toz ol.
Köfte ekmek. Köfte ekmek arkadaşlar.
Toz ol.
Buyurun gelin. Böyle köfte, böyle ekmek hiçbir yerde bulamazsınız.
Truth çekil seni vurmayayım.
Bekliyorum sizi. Köfte ekmek beyefendi.
Arabayı da taşlayın.
You.
Beyefendi çok güzel köfte ekmek. Köftem var. Çok güzel köftem var. Bakın Akçaabat'ta bile böyle köfte yiyemez.
Abi ne köftesi?
Müşteriyi taşlayın.
Pilav burada. Pilav burada.
Müşteriyi taşlayın öldürün.
Pilav station burada.
Bak abim. Bak abim. Köfteyi var ya bizzat ellerimle böyle işliyorum, yapıyorum.
Müşteriyi taşlayıp öldürün.
Yayık ayran da yanında veririm. Mis gibi tertemiz. Sen var ya böylesini hiçbir yerde bulamazsın. Gel beni dinle abim. Bak köfte ekmek mis. Mangalda yapıyorum kardeşim.
Müşteriyi öldürün.
Mangalda yapıyorum.
Ölmüyor.
Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek. Kardeşim mangalda yapıyorum bak.
Tezgaha taşlayın.
İstiyorsan sumaklı soğanlı koyarım, istersen salata koyarım.
Köftelerin arasına taş girsin.
Ne istiyorsan.
Uğur Dündar gelsin buraya. Uğur Dündar. Bunun şeyini çeksin. Uğur Dündar nerede?
Evet beyler, artık tantuniye geçtik. Tantuni ayran, gerisi yalan. Gel abi
Köfte ekmek,
Mersin
tantuniye gel.
köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek.
tantunisi gel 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 gel. Mersin tantunisi gel. Ne vereyim abi hemen
Vay abim benim be.
Tantuni, tantuni, tantuni.
çek.
Abime var ya et yakışır et.
Tantuni.
Gel abim sana bir köfte ekmek yapayım be.
Ah.
Gel abime bir köfte ekmek yapayım be.
Gel buraya.
Aracın şekil, yolumdan çekil ha.
Gel buraya gel.
Ne?
Abim gel buraya be.
Ne bu? Tam koy öyle.
Gel gel gel. Gel. Ücretsiz otoparkımız var gel.
Köfte ekmek, buyurun köfte ekmek. Abim bin beş yüz lira köfte ekmek, yanında bir de ayran veririm iki bin lira temiz sana var ya. Bal dök yala, öyle diyeyim sana ya.
Oha. Bizde yüz dolar. Bizde yüz dolar. Bizde yüz dolar.
Arkadaşım.
Şş, bakın beyler. Hapisten yeni çıkmışım. Bak. Şu garajı açıyorsunuz. Kapatın, adamı delilendirmeyin bak.
Beyefendi buyurun gelin, buyurun gelin. Buyurun gelin.
O açanı bulurum.
Bunu da taşlayın.
Kafasını
Bunu
E ne diyor lan bu?
keserim onun.
da taşlayın.
Sen kimsin lan bizim dükkana şey
Buyurun gelin. Araçtan inin.
Ben
yapıyorsun?
Aracı şöyle çekin.
Ekmeğimizi şey atıyor.
hapisten yeni çıkmışım. Sabıkalıyım.
Sizi en güzel yerde ağırlayalım. Köfte ekmek, köfte ekmek beyefendi, köfte ekmek.
Köfte ekmek. Daha iyisi yok arkadaşlar. Köfte ekmek. Aman abimin arabasında bir şey olmasın. Canım abim benim. Köfte ekmek beyefendi ister misiniz? Köfte ekmek.
Kaça veriyor?
bin beş yüz lira köfte, yanında bir de ayran veriyorum iki bin lira.
Komiserim, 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 komiserim.
Tertemiz abim.
Kom komiserim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
iki bin lira.
Komiserim.
Akçaabat'ta böylesini yiyemez. Dünyayı gezdim böylesini bulamazsın. Bak ben sana o kadar diyorum ya.
Yapma be.
Çok iddialıyım. Bir ye dayanamayacaksın, bir daha isteyeceksin.
Ver bize iki tane, ver bize iki tane. Ver bize iki
İki tane mi istiyorsun abi? Kaç tane?
Yemeyeceğim.
Abim bak böylesini bulamaz.
Tamam sen bana iki tane sar. Paket yap, ben geliyorum, tamam mı?
Kardeşim tantuni nerede? Tantunici nerede?
Tamam, ayran istiyor musun? Ayran.
Üst baş alayım kendime.
Tantunici nerede?
Ayran istiyor musun?
Geliyorum.
Yayık ayran.
Ayran da ayran da aynen
Tantunici nerede?
Tamam abim.
ayran da istiyorum.
Tamam abi. Hemen hallediyorum.
Aynen.
Hemen hallediyorum.
Geliyorum hemen.
Bekliyorum abi.
Tantunici nerede?
Vallahi abim. Tantuni yalan. Gerisi ayan. Gel abim. Köfte ekmek. En temizinden. Biraz pahalı ama etin fiyatı malum.
Köfte, köfte sevmiyorum. Köf, köfte, köfte sevmiyorum.
Etin fiyatı. Abim. Tavuk döner var. Tavuk döner ister misin?
Tavuk döner alırım.
Tantuni yok abim ya. Tantuni yok.
Bekle geliyor. Tavuk döner.
Ne yazık ki tantunim yok ya. Beyefendi hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi. Köfte ekmek beyefendi ister misiniz? Arzu eder misiniz? Dilinizin bağı çizilir.
Yap bana oradan bir tavuk döner. Ketçapsız olsun.
Tamam. Salatayı bol koyuyorum abim.
Ketçapsız bir tavuk döner.
Şimdi eee, senin senin ismin neydi?
Yanına içecek.
Senin ismin neydi?
Benim ismim Han abim.
Han. Hancım şimdi sen bunları kov bakayım buradan. Sen hepsini bana sat. Sana on altı bin gaymet sayayım eline.
Kardeş.
Sen bunlara satma, bana sat.
Ben sana önce şu iki tane köfte...
Öyle yapıyor musun? Toplu satış yapıyor musun?
Bak yaparım.
Kardeş.
Sana toptan da satış yaparım. Canın sağ olsun da.
Kardeş.
Buyur abi.
Versene tavuk döneri.
Vereyim abim dur. Abi iki bin liranı alayım ben senin.
Bir ketçapsız tavuk.
Tamam iki bin liranı alayım senin. Peki sizin isim neydi?
Benim mi Hancım?
Sizin isim neydi beyefendi?
Buyur babacığım. Buyur. Tavuk döneri alayım.
Sen ismimi nereden biliyorsun ya?
Sizin isim neydi?
Tavuk döneri alayım. Eyvallah.
Benim
Rica ederim afiyet olsun. Sizin isim neydi beyefendi?
benim isim Tekin ya.
Tekin Bey ha merhaba.
Tekin Tekin.
Merhaba. Ee, ya bu ortamlar Tekin değil diyecektim ben de meğer isminiz çıktı.
Merhabalar, nasılsınız?
Kusura bakmayın.
Aynen aynen çözdüm ben de aynen.
Tekin Bey buyurun.
Yok önemli değil, canınız sağ olsun.
Buyurun Tekin Bey.
Ha, şimdi sen bana oradan sekiz tane sar, sekiz tane. Bol salata olacak ama ha. Bak soğan koymayacaksın içine. Soğan yok.
Soğan istemiyoruz tamam. Emredersin. Ekmeği için alayım mı abi?
Sarımsak yok.
Ekmeği için alayım mı?
Tamam sarımsak. Al abiciğim al. Aynen.
Tamam sekiz tane abi. Sana iki tane verdim yedin mi onu abi?
Bir de eee
İki tane verdim yedin mi onu?
Yedim yedim. Onlar, onları araca koydum ya. Onları şeylere götüreceğim işte. To- toplu alayım dedim. İki tane götürecektim. Şimdi aradılar. Dediler birazcık daha getir. Ondan dolayı.
Anladım. Şimdi
Sana ben on altı bin veriyorum. on altı binlik ne kadar geliyorsa ver bana.
ne kadar gelirse var mı? Canın sağ olsun. Bütün dükkan senin olsun abim ya.
Vay adamsın sen var ya sen. Oo güzel güzel. Tamam bak şimdi zabıta mabıta gelir, dikkat et ha, tamam.
Afiyet olsun abim.
Zabıta burada şey yapıyor, alıyor direkt aracı da alıyor, malları da alıyor, alır götürür seni hiç. Ceza meza ödersin. Zabıtayı gördüğün an kapat uza buradan.
Sağ ol abim. Teşekkür ederim. Kesene bin bereket abim.
Tamam.
Yediğin en güzel köfte ekmek olacak.
Hadi kolay gelsin.
İnan bana. Afiyet olsun abim.
Önemli.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz abime.
İnşallah inşallah. Eyvallah. Görüşürüz.
Bu arada Tekin abim bir bakar mısın?
Buyur.
Tekin abim sen
Buyur Hancı.
abim birazdan bana bu arada mal gelecekti. Ufaktan cigara. Ağzında sigara görünce söyleyeyim dedim. İster misin?
Kaça?
Vallahi abim bilmiyorum.
Bak benim sabıkam var ha. Bak ben daha yeni çıktım. İçmeden aramızda kalsın. Bak beni satma.
Ya satma falan söz konusu değil ya, ticaret yapacağız.
Kötü olur sonra.
Bana gelecek buradan, ben fiyatına artık çıkan tohuma göre. Fiyat eğer tohum az çıkarsa pahalı. Tohum çok çıkarsa fiyat ucuz. Konuşuruz, pazarlığımızı yaparız. Seni çok sevdim abim. Sen, herkese söylenmez bunlar.
Tamam tamam. Tamam.
Ben bir kartını alayım abim. Ben seni haberdar edeyim.
Aynen aynen çözdüm zaten. Şimdi tamam. Tamam ben sana veriyorum. Yazıyorum alttan numaranı. Şu karta yaz.
Tamam. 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 Teşekkür ederim. Çok mersi Tekin.
Bak numaram bu.
Tamam. Çok mersi Tekin Bey. Çok sağ olun.
Tamam kimseye de verme ha, öyle herkese
Kardeş,
Tamam.
vermem numarayı.
kardeş.
Tamam.
Tamam hadi araşırız seninle, görüşürüz.
Sigara, sigara, sigara kimde sigara ya?
Efendim anlamadım neden bahsettiğinizi.
Sigara, sigara sende. Sigara sende mi?
Sigara mı? Ne sigarası beyefendi?
Ha?
Ben sigara kullanmıyorum.
On bin veririm. Dolu.
Ben sigara kullanmıyorum beyefendi. Biz köfte ekmek peşindeyiz.
Gel, gel arabaya geçelim seninle oturalım, aç arabayı da.
Beyler köfte, köfte ekmek arabası bu beyler lütfen. Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek.
Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek, köfte.